Hepinize selam dostlarım. Bu videoda <clears throat> evet, görev yapma videosu. Eğer bu seriyi çok beğenirseniz <sighs> yorgunum. Arkadaşlar, bu benim ikinci videom. Birincisi sesi açmayı unutmuşum. Her şey boşa gitti. O yüzden <laughs> şu an şey yapıyorum. Şimdi ben bir tane görev videosu çekeceğim. Eğer bunu beğenirseniz yorumlara yazın. Ee, bir kişi yazması yeterli. Sonra abone ve like atarsanız çekerim hemen. Eğer e, Chuck E. Cheese oynayacağım. elli kere zıplamazsam, düşersem arkadaşlar Chuck E. Cheese oynayacağım. Üçüncü bölüm olacak. Ama biraz dinlenmem gerek. Yeni şarkım geldi arkadaşlar. Baba, bu videoyu izliyorsan yorumlara yaz. Evet, yaz. Yaz yaz yaz. Ve destek çık. O zaman hemen başlasın. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Of! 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 Ananı satayım. Ananı satayım. Ah! Oh! Ah! Kaydı kapat. Ananı Oh, kemiğimi kırdım. Ananı satayım. Sikerim böyle videoyu. Oh. Oh. Ulan ne var burada? Ayağım kaydı, şıplap diye bir düştüm. Amına koyayım, şuraya değdi. Evet, tam buraya değdi ve yine acıdı. Kafası mı kaydı ya? Yine bir çok çekiyor. En iyisi öyle yapayım. Şaka. Artık çekeceğim ve altıma sıçarak oynayacağım. <laughs> Ya ben de aa, aa, okul arkadaşım izleyecek. Doğrudur, doğru düzgün çekmem gerekiyor. Selamlar okul arkadaşım izliyorsa. Ya.
Neyse, evet yapacağız. Of. Bu videodan sonra o videoyu atmak zorunda kalacağım. Ve sizler için oynuyorum. <laughs> Evet. Bu tavşan sizden bir şey istiyor. Abone, like atın. Yorumlara bekliyorsunuz. Evet. Ya okul arkadaşım izleyecek, dur. Dur lan, çevir şunu. Evet arkadaşlar. Bu görevde tamamlanmış oldu. Kendinize iyi... Ay ne tamamlanmış. Yapamadım. Kendinize iyi bakın. Bu videodan sonra altıma sıçarak oynadım. Chuck E. Cheese korku oyunu oynayacağım. Hadi bakalım.